Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Erdoğan'a.
Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tayyip'e vereceğiz.
Neden?
Beğendiğimiz için. Her şeye Türkiye'yi selamete erdirdiği için. Başka kime verebiliriz?
Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti.
Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Belli olmaz. AK Parti'den aday olmaz.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na.
Neden?
Niye? Memleket ne halde görmüyor musunuz?
Seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan'a kim vereceğim?
Neden?
O neden? Oylardan daha memleket gelmesin. Türkiye'yi o kurtardı. Kim vereceğim ya? Ben Tayyipçiyim.
Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
İşte öyle.
Siz Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na.
Neden?
Neden mi? Bu ülkeyi perişan ettiler de onun için. Ben asgari ücretin 3 katı maaş alırken şimdi asgari ücret benim 2 katı fazlam oldu. Ben bu ülkede neye yaşıyorum yani? Ben emekli olmuşum. Ben sana şunu söyleyeyim. Vatandaşına sürtük diyen, ahlaksız diyen bir yönetimi istemiyorum ben.
Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kime? Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Neden?
Adam iyi adam. <laughs> Adam geleceği iyi. Bu batırdı gitti bizi. Yeter daha.
Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben Tayyip Erdoğan'a veriyorum.
Neden?
İyi adamdır.
Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Vallahi çok dinliyoruz. Muharrem İnce'yi dinliyoruz ama biz de öyle gözü kapalı işte Muharrem İnce'yi TikTok'ta, Instagram'da gördü diye gözü kapalı destekleyen tayfadan değiliz. Her şeyi düzgünce araştırırız. Her şeyi düzgünce kim neyi savunuyor, kim hangi görüşüne karşı çıkıyor ona bakarız yani. Herkesin beğenmediğimiz yönleri var. Bu sistemin kesinlikle değişmesi gerekiyor. Fakat gözümüz kapalı da Muharrem İnce'yi ya da Kılıçdaroğlu'nu savunacak değiliz. Şu an tek kazanacak rakip altılı masa gibi. Bakacağız yani tabii ki şu an mevcut hükümet dışında birine kullanacağız oyumuzu. Ama kimse sütten çıkmış ak kaşık değil. Bu şekilde düşünüyorum ben.
Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden?
Seviyorum adamı.
Siz Cumhurbaşkanlığı seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'na. Benim adım Kürt, soyadım Türk. Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Adım Kürt, soyadım Türk. Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Tayyip'e vereceğiz, kime vereceğiz?
Neden?
Ya benim yapacak biri var mı şu anda?
Yani ben bakıyorum, yani yapabilecek biri varsa söylerim. Bir tane vardı bizim dürüst bir adamımız Muhsin Yazıcıoğlu. O da suikaste kurban gitti. Yani dürüst bir aday olsa vereceğiz ama şu an vereceğimiz tek aday Tayyip.
Teşekkürler.
Rica ederim efendim.
Seçiminizde oyunuzu kime vereceksiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Neden?
Değiştirmek istiyorum. 20 sene yeterdi diyoruz. Yeter diyoruz. Yani varlık yapıyor artık. Eskisi gibi değil yani.
Teşekkürler.
Değiştirmek istiyoruz.
Millete 2000 lira veriyorum ya. Kimin parasını veriyorsun kardeşim? Sen ben emekliyim. 9000 iş gününden emekli olmuşum. Adam 1800 günden emekli olmuş. Adam 10.000 günden emekli olmuş. 5000 günden emekli olmuş. Bana verdiğin ücretimi kesiyorsun, ona veriyorsun. Kime verdin? Ne verdin? Televizyonda gerile gerile konuşuyorsunuz. Önce meclisten kendiniz de maaşlarınızı düşürün. Asgari ücretini şeyine düşürün. Bu halk enayi değil artık bu kadar. Yeter ya, yeter. Milletvekiller de maaşı, emekler maaşına insin. O zaman hiçbir kimse bir şey yapmayacak. Sandığa giderken oyu sen verdin canım hemşerim. Ben ne diyeyim sana? Niye verdin şimdi? Hak hukuku biliyorsun, hak ekmeği biliyorsan niye gitmiyorsun yoluna? Ha?
Söyle amca.
Kaç para maaş alıyorsun?
Ben mi?
He?
7 lira maaş alıyorum.
Yetmiyor mi sana maaş?
Peki nerede yetecek?
Bana yetiyor, sana niye yetmiyor?
Ya ben nerede yetecek? 15 lira verse yine yetmiyor.
Millete parayı bastı, yalan. Böyle paraya ihtiyacım yok.
Sen bir dur, adam bir konuşsun ondan sonra.
Kendi bostanında hıyar mı bağışlıyor, bağ mı
Yalan değil, sen yalan konuşuyorsun. O adam
yalan konuşuyor, yalan konuşuyor.
Ben 30 sene
yalan konuşmuyorum amca, ben yalan konuşmuyorum. Ben 33 sene 35 sene çalışmışım ya.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben AK Parti'ye vereceğim. Ekonomiyi yine ben Maliye Bakanı değilim kardeş.
Konuşma, açız aç. Konuşma bunları ya.
Ekmeğini. Kavga etmeyin. Yarın kimi istiyorsanız ona oyunuzu verin.
Propaganda diyorum, bu kadar emekli var. Bak bu kadar emekli var. Sabahleyin geliyor adamlar, bir çay bile içmeden gidiyor evine burada. Bir çay. Neden diyeceksin gidiyor? Oğlunu okutuyor, bankadan borç çekmiş. Kızını okutuyor, bankadan borç çekmiş. Verecek borçlarını ödemek için bankadan para çekmiş. Bir sene burada kredi çekmeyen emekli görset bana, o zaman bildiğini konuşsunlar var. Var mı burada kredi çekmeyen adam? He. Şimdi sabahına geliyor bu adamlar, ayaküstü burada duruyorlar. Oturup da bir yerde bir kahve içmezler, bir yemek yemezler. Çünkü hayat şartları yedirecek veya da içirecek gibi değil ki. He.
De üretim olmazsa, fabrikalar kapanmışsa, satılmışsa, fabrikalarda çalışan insanlar, halkımız, gençlerimiz nerede iş bulacak, ne yapacaklar? Üretim olmazsa hiçbir şey olmaz. Pahalı, dışarıya muhtaç olduk. Samana dahi dışarıdan ithal ediyoruz. Artık yazık günah. Tarım ülkesiyiz biz ya. Dünya kadar topraklarımız var. Konya Ovası gibi yerlerimiz var. Patatese, şunu bunu her tarafa bolluk ve bereket olan bir toprağa, iklime sahibiz. Türkiye'mizi herkes seviyoruz. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz aynı bayrağın altında yaşıyoruz ama üretim yok.
Üretim var ya güzel kardeşim.
Üretim.
Üretim var, niye yok?
Üretim.
Üretim Hindistan.
Üretim yok.
Zihniyet yok zaten.
Geniş bakın.
Bak bu zihniyet bende yok, tamam mı?
Geniş bakın, tamam mı? Hükümetin artıları olduğu kadar eksileri de mevcut. Tamam mı? Şu anki mevcut hükümet eldeki tüm fabrika ne varsa sattı. Tarım bitti. Dışarıdan tohum alıyorsun. Tohumdan tohum.
Ya benim babam bak, benim babam tarımcılık yapıyor bak.
Nerede başladı? Domatesin kilosu 25 lira kardeşim.
Benim babam bak, benim babam tarımcılık yapıyor.
Patlıcanın kilosu 30 lira.
Bak beni dinle. Babam tarımcılık yapıyor. Her seferinde
Bu ülkeye. 90 senede 28 tane havaalanı yapılmış.
Havalimanına gittim baktın mı hiç? Uçak inemiyor çıkamıyor.
Havaalanı yapılmış.
Zonguldak Havalimanı'na gittim hiç kullandın mı abi?
O yaptı da onunla uçak yok.
Rant kapısı. 9 tane mi? Ya Türkiye'nin en büyük barajları o at.
Hayır, yapıştı yaptılar. Yapıştı.
zaten senin verdiğin vergi yapması diye.
Kızım, bizim verdiğimiz vergi, benim verdiğim
Ama senin verdiğin vergi CHP.
Bu memleket yönetilmez heykel yapmakla. Oraya heykel dikmekten, buraya heykel dikmekten bu ülke yönetilmez.
para makinelerinde.
Amca olay o değil. CHP iktidara gelirse bak, CHP iktidara gelirse senin verdiğin vergi ortada kalmayacak zaten.
Yazık yazık. Şimdi zaten yok ki.
Şu an İstanbul'u da CHP sistemi yönetiyor değil mi?
He.
Şu an deprem vergilerinden daha çok reklam vergileri var CHP'nin. Neden? Ne belediyenin reklama harcadığı ücret depreme ücret.
Ne vergisi var? Kızım yazıksın yazık.
99'dan beri
Ya
Vallahi
deprem fonu var. Nerede bu paralar?
ben gencim.
kızım
Bir dakika orada bak 2 aydır orada kurulan çadırlar, yemekler, ağaçlar, yapılan
kim götürdü?
Bak biz
Kim götürdü?
konteyner kentler senin babanın hayrına mı yapılıyor?
Kim? Kim götürdü?
Hatay'da görev yap. Çadır yok.
Ben
Çadırı sat, akutu bitir.
yok kızım.
Kime oy ver? Tamam amca. Allah tamam, Allah şükür beynim var.
Yok senin beynin. Sana bir şey söylemiyorum.
Bak beynim var.
Yok yok, senin beynin olsa görürsün.
Tamam bir dakika. Tamam şu an sana soruyorum. AK Parti dışında tamam AK Parti'yi de geçiyorum. Ben milliyetçiliğimden konuşuyorum. Bak kime oy vereyim? Sen kime vereyim?
Bak kızım.
Kime oy vermem gerektiğini bana söyle.
Bir dakika, kime oy verirsen ver, sana bir şey söyleyeceğim sadece.
Sen kime oy
Sadece bir şey söyleyeceğim. Şu kapıları ki açtılar. Şu gelenler. Zıpkın gibi delikanlılar. Git şeye Beylikdüzü'nde Türkiye'yi göremezsin orada. Orada Suriyeli Arap görürsün. Ben Araplaşmak istemiyorum kızım. Ben Türk'üm.
Ben de istemiyorum. Bak ben olay o değil.
Sen istiyorsun.
Ben Arap'la yaşamak istemiyorum.
Sen istiyorsun.
Ben Suriye.
Deprem oldu, deprem oldu.
İlk bizi sırtımızdan vuranlar Suriyeliler oldu.
Hangi Müslümandan bahsediyorsun? Arap mı Müslüman?
Dükkanlarımız yağmalandı.
Arap mı Müslüman?
Bunu benim dedem getirmedi, babam getirmedi.
Ya bırakın ya.
Bunu kim getirdi biliyor
Sen kurban olayım.
Kadar çok kanan.
musun?
Bak abi.
Tayyip Erdoğan getirdi. Bunları bu devlete Tayyip Erdoğan soktu.
Şu an ilaç alamıyorsun. Tamam mı? Antibiyotik yazıyor sana doktor. Gidiyorsun ya bir anlatayım ama nasıl alamıyorsun? Ya ilaç yok ya. İlaç yok kardeşim. Ya yalan. Kim aldı?
Kim aldı?
Kapıları kim açtı?
İnsan değil mi?
Kim açtı? Nasıl insan mı?
Ecevit mi aldı?
Nasıl insan değil mi?
Ecevit mi aldı?
Bizden başka ülke yok mu? Almanya niye almıyor? Niye almıyor? Ya kardeşim Suriyelilere bak, markete gidiyorsun, Suriyeli çıkartıyor kartı.
Onların artıkları...
Tıt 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 tıt. Ben bir ay çalışıyorum, onun aldığının onda birini alamıyorum o marketten. Ya bak şimdi nasıl alamıyorum? Ha? Ya kardeşim şu andaki geçen yıl Aralık ayındaki enflasyonla aldığın gıda fiyatlarıyla çok uzağa gitme. Bu 4. aydaki neyi var? Nasıl var ya? Abi tutmuşsunuz bir araba yaptı. Arabanın hiçbir parçası bize ait değil.
Ülke kolay değil. Anladın mı?
Jeneratör başka yerden, kaput Almanya'dan çalma araba yaptık. Ya bu ülke yıllar önce yaptı bu arabayı devrimi. Bak bu ülke yıllar önce yaptı bu arabayı, tamam mı? Bu araba yıllar önce uçak fabrikası yaptık. Ya abi şimdi
Alırsın sırtını AK Parti'ye. Gençler yazık size, yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar. Bu insanlar aç bak, camiye gidiyor aç, şeye gidiyor aç, yalan. Bırak CHP'yi, katma. Kaç para aldınız bu partiden?
işten sonra çıkıp kanmasını ne? Bu kadar çok kanan bir iktidar istemiyoruz abi. Kandırılmasın, saf olmasın.
Geçen CHP
Fethullah kandırdı. Bak Fethullah kandırdı. Avrupa kandırdı. Ok bilmem ne kandırdı. Saf mısın abi? Benim 10 yaşında çocuğum var, senin kadar kanmıyor. Gel bitsin burasına, bitsin bu hasrette. Sonra de ki ben inanmadım.
Sen de beni dinle. Adam daha iktidara gelmedi, konuşma yapıyor, diyor ki bana IMF'den gerekirse borç alırız diyor.
Almadık mı daha?
Almadınız.
IMF'ye şu an borcu olmayan tek ülke Türkiye. Nasıl ya? Yurt dışına biz bu sefer borç veriyoruz.
Altın kaç lira baksana, gram altının fiyatına.
Hep sattınız ya, sattınız.
Dolara baksana.
Burada ülkede para kalmadı.
Kadar. Bak.
İstanbul'u sattılar.
Nasıl enflasyon bu? Enflasyon ne demek? Enflasyonu söyle, anlat.
Benim oyumu karıştırma.
Biliyorsun ya enflasyon bu diyorsun. Abi sen söyledin enflasyon bu dedin. Bana enflasyon ne olduğunu anlat.
Böyle gençler kafalarını sana yazık.
Ya sen dedin ya ben enflasyon dedim. Anlat bakalım bilelim. Tank balık fabrika. Niye satmadı?
Yazıklar olsun vallahi.
23 tane fabrikayı ne yaptın? Nasıl öğrettin? Diyorum ki bak onca fabrikayı ne yaptın?
Bırak Allah Allah'ı seversen. Sana yazıklar olsun.
Öğrenciyim ben. Bak devlet yurdunda kalıyorum.
Ya
Devlet yurdunda 325 lira ödüyorum aylık. Yemeğim 2 öğün geliyor önüme. Bak suyum 7/24 sıcak akıyor.
kimden geliyor para? Nereden geliyor?
Ben ödüyorum 325 lira ödüyorum. Devlet yurdunda her şeyim önüme geliyor.
Kaç kişilik odada kalıyorsun?
Şu an odada 5 kişiyiz. Ama oda kapasitemiz gayet geniş. Herkesin kendine gayet alanını. Senin devrinde benim devrim bir değil işte. Senin devrinde benim de. Ben şu an bu zamanda yaşıyorum. Bu zamanda böyle ama.
Kime vereceğiz?
Yerine de vermem.
Kime vereceğiz?
Gelip benim başımda
Kime vereceğiz? Bu kadar saf olan birine mi oy verelim? Bu kadar çok kandırılan birine mi oy verelim? Ha? Ha? Avrupa. Bir dakika. Oy vermeyenlere terörist diyen birine mi verelim? Ha?
Adam teröristlerle beraber zaten.
Kim terörist? Şaran Perver'i kim kaldırdı böyle halay zurna çekti?
Bak aynen. Terör olay değil mi? Olay terör.
Ha? Terör değil.
Her şeyden önce oy vermememin nedeni
Ülkeyi Güneydoğu'ya doğru dolduran kim? AKP. Güneydoğu'daki tüm arkadaşlara ne diyor?
Hüdapar diye bir partiye destek veriyor size.
Evet.
Hüdapar. Hüdapar dediği parti
Hüdapar'ın ne olduğunu biliyor musun? Hüdapar'ın düşmanı kim biliyor? Hayır.
Hüdapar Hizbullah terör örgütünün destekçisi değil mi?
Ne?
Hizbullah terör örgütünün destekçisi değil mi?
Hüdapar.
milletimiz tamam yüce Türk milletidir. Tam bunda hemfikiriz kardeşim. Ama savaş olduğu zaman ülkelerini terk ediyorlar. O düşman gördükleri Avrupa ülkelerine sığınıyorlar. Gidiyorlar oranın bütün haklarından yararlanıyorlar. Ondan sonra şeriat güzel. Şeriat güzelse neden kendi topraklarında yaşamıyor?
Şeriat adamımız yok.
27. Bak 1.07 kalemi 21 lira olmuş.
Gittim 60 liraya aldım.
Gramlık kaşar peyniri olmuş 270 milyon. Ya nasıl savunayım?
Aldım ama beni de zorladı.
Nasıl oy vereyim?
Evet, 200, 300, 270.
Adam şimdi tek kelimeyle eti kilosu. Bu kriz var ya, emin ol sol partiler döneminde olsaydı var ya, yeşil bayraklılarından tut bu ülkeyi bu yönetecek olan hükümeti var ya ayaklar altına alınmıştı. Ama şu an ekonomik kriz var. Ülkenin gidişatı belli değil. 20 yıldır Tayyip Erdoğan yönetiyor bu ülkeyi. Kalkıyor diyor ki bana bir 7 yıl 5 yıl daha diyor süre verin. Ya bu millet sana 20 yıl müsaade verdim.
Sen 20 yıl 20 yıl.
Ülkenin geldiği duruma bak.
Bak bir dakika.
Ülkenin duruma bak. Bak şimdi. Bak sen ekmek Kur'an çarpsın bu Ramazan günü bak çalışmıyorum, iş bulamıyorum. Neden biliyor musun? Neden biliyor musun? Nereye gitsem 9500 lira veriyor. İki tane çocuğu okutuyorum ben. İki tane çocuk okutuyorum. Cebimde kalan son param 1 lira. Ben yürüme gideceğim Mevlana Mahallesi'ne. Sana yemin ediyorum. İlla benim haykırmam mı lazım? Gerçekleri böyle çıldıra çıldıra anlatmam mı lazım? Bak iş başvurusuna gideceğim. Bak iş başvurusuna gideceğim. İş başvurusuna gideceğim. Yemin ederim raporlarımı çıkaracak param yok. Ekmek Kur'an nimet yapsın. Sana aha yemin ediyorum. Allah, ama kalkıp bana demeyin ki bu ülkede kriz yok. Bu ülkeyi Tayyip Erdoğan yönetsin demeyin. Ben sana diyorum forum bak sağlık raporunu çıkaracak param yok. Yemin ediyorum sana. Durum o kadar vahim. Biz uçağı var ya 1960'larda yaptık. Almanlara sattık, Almanlara sattık. Kim kapattı? Araştır da iyi bak. Marshall yardımları adı altında ve Adnan Menderes'e para verdiler. Uçak fabrikalarını kapattırdılar. Tarihi A Haber'i izleyerek tarihi öğrenilmez. Açın bakın. Ben Fox izlemem, Fox izlemem. Menderes'i kim astı? Menderes'i asanlar kim biliyor musun?
Şu anki bizi yönetenlerin aynı zihniyet hastı. Aynı zihniyet hastı.
Abicim oy vermememin en büyük nedeni ne biliyor musun? Bak en büyük nedeni, bir dakika, en büyük nedeni söyleyeyim mi? HDP ile HDP dedi ya biz o şey başkan adayı çıkarmıyoruz. CHP'yi destekleyeceğiz. Niye yapıyor? HDP ile PKK birlikte. Hüdapar PKK karşı. Hüdapar kusura bakma. PKK ile en büyük nedeni PKK ile işbirliği yapması.
Giderse bu memleketin hayatı biter biter.
Diyorum Hüdapar, Hüdapar da Hizbullah'tır. Adam evine götüremiyor, sana ne kadar erzak verdi?
Ölüye para, diriye para, doğana para, ölene para. Bunlar hep hesabını yapın. Allah'tan korkun ya.
Başlısın, yarın o bugün öleceksin, öleceksin. Bu
Her şey ya. Ya Tayyip gibi bir lider bulamazsınız. Gerçekten bulamazsınız ya.
Şu, olay şu. O altılı masanın 7. ayağı her zaman HDP'ydi. Açıklanmadan önce de HDP'ydi. Kimse kusura bakmasın.
HDP'yi aralarına almak yanlış mı?
HDP aralarını anlamak zaten yanlış. Milliyetçi bir parti olduklarını söyledikleri sürece asla PKK ile işbirliği yapamaz. Ne? Rızanım. Çuman Rızanım. Eskürdüm.
Bir şey soracağım şu.
Rızanım.
Kardeşime bir şey soracağım.
Ortalığı karıştırma. Bak millet diyor ya.
Şimdi farz et ki CHP, HDP, AK Parti kaldı.
Evet.
HDP dedi ki AK Parti'ye ben sana destek veriyorum.
AK Parti kabul etmez.
Bir saniye ama sen nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun? Bir saniye, bir saniye. Farz et ki kabul etti.
Ben AK Parti'ye oy vermem.
Verenlerin hepsi terör mü?
Ben AK Parti bak. AK Parti, HDP'yi yanıma aldım dediğim ben artık AK Parti'ye oy... Hayır, laf cambazı değil. Ben her şeyden önce...
Laf cambazlığı yapıyorsun.
Düşüncemi...
Bak soru sordum.
Laf
Ben bir şey size söyleyeyim bir şey.
Kardeşim, benim hayatımın %20'si mecliste geçti. Şimdi buradakiler konuşuyor ama boş konuşuyor. Ha şuradakilerin hiçbir tanesi şimdi seçim var. Milletvekili seçim var. Hiçbir tanesi seçtiği milletvekilinin ne diye seçtiğini kendileri bilmiyor. Ne diye seçti? O koltuk var ya, kırmızı koltuk. O kadar rahat ki, o kadar rahat ki yemin ediyorum kalkmak istemez. Bak inanmazsan göstereyim. Bak. Yani şimdi buradakiler anlatıyor anlatıyor. Hep televizyonda, medya karşısındaki duyduklarını anlatıyor. O yüzden bu toplumdan hiçbir şey olmaz.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy verecek?
Cumhurbaşkanım Ahmet Mehmet Hüseyin Veli. Benim önemli olan bu memlekete bir çivi daha nasıl çakılır onun hesabı. Tayyip gelmiş bana param mı verecek Tayyip? Yok. Kılıçdaroğlu gelmiş bana param mı verecek? HDP gelmiş bana param mı verecek? Yok. Herkes kendi cukkasını dolduracak. Herkes kendi cukkasını dolduracak ya. Kimse birbirini kandırmasın.
Aziz Nesin ne demiş? Ben Türklerin demiş %60'ı diyorum demiş. %90'ı anlayın demiş. Bizler bu olduğumuz sürece affedersin bu kız da gelse cebini dolduracak, bu da gelse cebini dolduracak. Olan bize olacak. Onun için seçtiğin vekili ne diye seçtiğini kendin bir kere düşüneceksin. Bak AK Parti'nin kaç tane milletvekili var burada? 7 tane milletvekili var. 3 tane de CHP'nin 10 tane. Şimdi 14'e çıktı. Nüfusu artışından 14'e çıktı. Şimdi bir tanesini bak bakalım bulabiliyor musun?
Peki mesela burada oy potansiyeli yüksek.
Bulamaz. Niye?
Gebze, Darıca, Çayırova bölgesinde oy potansiyeli yüksek.
Çünkü işçi kesimi Gebze. Gebze işçi kesimi.
Gebze'nin il olması hakkında ne düşünüyorsun?
Gebze hak ediyor.
Gebze il olabilir mi?
Bak Gebze il olmasa, il olmasını hak ediyor.
İl oldu mu
Acından geberir, büyük
Kocaeli kaybeder o zaman.
Bakın, bakın,
şehirlik gider.
Kocaeli vermez.
bakın ben şunu söyleyeyim.
Vermezler, Kocaeli düşer, büyük şehirden düşer.
Gebze il olmasın. Ben farklı bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Onu demek isteyeyim ben.
Gebze il olmaz. Niye? Gebze'de Türkiye yani İstanbul ve Kocaeli bölgesinde en büyük rant olayı burada dönüyor. O yüzden Gebze il olmaz. Bak Merkez Hastanesi'nin açılışına geldi Sayın Cumhurbaşkanı. O zaman Başbakandı. Şurada Merkez Hastanesi'nin önünde kalktı dedi ki ben Gebze'yi il yapmayacağım dedi. Buradaki vatandaşların %20'si %30'u biliyordur. Bir tanesi kalkıp demedi ki Sayın Başbakan sen Gebze'yi neden il yapmak istemiyorsun? Onun açıklamasını yap. Kimse demedi bunu. Çünkü niye biliyor musun? Rantın ve pastanın büyük döndüğü yer burası. O yüzden Gebze il olmaz. Nahit Çiller, kulakları çınlasın sen Ticaret Odası Başkanımız.
Rant olduğu zaman il olmaz, il olduğu zaman rant olmaz mı?
O yapmazlar. İstanbul istemiyor seni.
Ya anlamadı ki.
İstanbul istemiyor seni.
Gebze il olursa sanki rant olmayacak mı? Onu soruyorum ben sana.
Güzel abicim bak ben şunu bir de şunu söyleyeyim sana.
Tek kelime şu, Gebze il olduğu zaman İzmit büyük şehirlikten düşer, olmaz, yapmazlar hemşerim.
Olacak, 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 olacak.
İzmit acından geber.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Vergisini alıyor tabii.
Şimdi Nahit Çiller bundan 4 ay önce açıklama yaptı. Gebze'yi ilk platformunu şeyini oluşturdu ama kimse destek vermedi. Kimse destek niye vermedi?
Kendisi şimdi milletvekili aday adayı. Eğer evet milletvekili seçilirse bu konuda büyük destekler olur mu Gebze'ye?
Kendisi de aday adayı. Desteği yine sürdürecek.
Nail Çiller'in.
Desteğini yine sürdürecek. Ama ne kadar? Ne kadar? Bunu aslında iktidar partisinin yapması lazım. Çünkü çoğunluk onda. Çoğunluk onda. 7 tane milletvekili var iktidar partisinin. Yok mu var? Çoğunluk onda. Onun yapması lazım. O yüzden yani ya burada bu birbirimizi kafasını ütülemesine gerek yok. Çünkü onlar yine cebini dolduracak. Biz burada yine çene yapacağız. Aynen. Biz inşallah, inşallah Gebze'miz il olur. Çünkü niye? Şunu da söyleyeyim sana. Bizler şu Gebze Kocaeli lobisinin altından çıkamıyoruz.
Kocaeli lobisinin altından çıkarsak Gebze il olur. Kocaeli'nin lobisinin altından çıkamazsak Gebze. Ya Kocaeli'nin vatandaşı bizi istemiyor ya. Böyle bir zihniyet var mı ya? Kocaeli'nin vatandaşı bizi istemiyor. Geçen bundan 2 sene önce yalan olmasın sosyal medyada Kocaeli'nin genci, Gebze'nin genci insanı nedir ki diyor ya, biz ne isteyelim ki diyor. Kültürsüz insanlar diyor. Böyle bir eleştiri yap.
Ekonominin büyük kaynağı Gebze'den çıkmasına rağmen buraya yatırım yapılmıyor.
Yapmazlar. Pastayı İstanbul verir mi sana ya? Kocaeli verir mi sana pastayı? Sen verir misin? Vermezsin. O yüzden Gebze il olmaz statüsünü kaybetti. Niye kaybetti? Bu iktidar da kaybetti.
Cumhurbaşkanı seçiminde kime oy vereceksiniz?
He?
Kime oy vereceksiniz?
Kime oy vermemiz lazım? Ülkenin hali belli. Edirne'den Ardahan'a kadar bitti. Pahalılık, zam, zulüm, hırsızlık, din istismarı, üçkağıtçılık. Müslümanım konuştular, ülke bitti. Yani Tayyip'in gitmesi lazım. Tek kelimeyle bu. Tek kelimeyle bu yani. Bitti. İnsanlar da söyleyemiyoruz. Söylediğinde adam gidip içeri atılıyor. Benim 5 tane amcamın oğlu şu anda içeride. Yani niye doğruyu konuşuyoruz?
Yani şu anki mevcut durumdan daha iyi olan biri var mı? Altı ya bizim düşüncemiz de şimdi herkes böyle konuşuyor da bak. Herkes gayet rahat aslında. Şöyle bir bak etrafına. Şimdi altılı masa, yedili masa işte tamam bu şimdi gelecek iktidara gelecek, iktidara talip olacak kişi şunu demeli. Mevcut durumdaki hükümet bunu bunu yapmış, ben gelirsem bunu daha iyisini yapacağım. Bu yatırımları yapmış, ben gelirsem daha iyi yatırımı yapacağım. Teknoloji, SİHA'mız bilmem İHA'mız yapıldı, ben gelirsem bunu daha iyisini yapacağım. Bu yatırımın önünü açacağım. Değil mi? Yani iyisinin iyisini yapmak için talip olur bir insan. Şimdi diyelim ki ben burada geldim şuraya bu şekilde. Ben eğer buraları düzeltmek istiyorsam buraya ne katabilirimi söylemem lazım. Anlatabildim mi? Ama ben gelip de adamlar açık açık aşikar bir şekilde. Kardeşim bugün Rusya Ukrayna'yı vuruyor. Ukrayna'ya yağan bombaların altında Rusya bunu diyor mu? Bu Rusya yanlısıdır, bombalamayayım. Bu bendendir diyor mu? Atıyor füzeyi gönderiyor orada kim öle kim kala. Ya arkadaş bu ülkeden başka vatanımız yok. Bu ülkeden başka gidecek yerimiz yok. Adamlar açık açık diyor ki biz özerklik istiyoruz. Biz ülkeyi parçalayacağız. Amerika'nın hedefi Suriye'nin kanton bölge oluşturup orada devlet oluşturup ülkeyi parçalamak, bölmek. Şimdi bunları göre göre, bile bile ya şundan 20 yıl geriye gidelim. Burada iş için daha güvenliğin kapısına yaklaşırdık fabrikalara. Güvenlik çıkardı kapıya. İş mi birader, iş yok derdi. Şu an git KOBİ sanayilere her tarafta eleman aranıyor. Ben iş bulamıyorum diyene inanmıyorum ben. Bugün kim ben şurada bile ben iş arıyorum desin. Gelsin şu an bindireyim arabaya götüreyim onları fabrikaya koyayım.
Tabii ki yani şu anda ben yeniden Refah, ben yeniden Refah Partiliyim, tamam mı?
Bak,
Ben yeniden Refah Partisi'ne oy vereceğim. Ama Yeniden Refah Partisi
Kendi adaylarını çekip Cumhur İttifakı'na ortak olmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
dolayısıyla Cumhur İttifakı'nı destekleyeceğim. Ben kalkıp da şu anda
Önce aday olup daha sonra adaylığını çekmesi.
Kardeşim,
Hangi pazarlıklar yapıldı sizce?
Hangi pazarlık yapılmış? Şimdi bir kere şunu koyalım. Bakın hani Nene Hatun'un bir saniye, bir saniye onu da anlatacağım. Bir saniye abi. Bir dakika.
Bir dakika.
Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. HDP açık açık diyor ki, herkesin görüşüne saygı var, o ayrı bir şey. HDP açık açık diyor ki biz diyor Kandil'deki arkadaşlarımız, biz özerklik istiyoruz vesaire. Ya kukla şu anda Nene Hatun ne demiş? Şöyle bir geçmişe git. Bebesini bırakmış demiş ki benim bebeğim anasız büyür ama vatansız büyüyemez. Tamam mı? Şu an ülke, biz vatan için yönümüzü bulmalıyız. Vatan için. Suriye gözünün önünde, Irak gözünün önünde, Libya dünyanın en zengin ülkelerinden biriydi. Ne oldu, Kaddafi'yi indirdiler şimdi? Ne hale düştü Libya? Irak ne halde? Suriye ne halde?
Kim destek verdi?
Ya biraz azıcık şuurlu olun, şuurlu. Şu an hep bak, hepimiz her bak yan yanayız, geziyoruz, iyiyiz, yiyoruz, içiyoruz, hiçbir problem yok. Yarın bir gün öyle bir duruma geleceğiz ki. Ya önerisi var mı kardeşim? Vatanına milletine sahip çıkacaksın. Öneri bu. Şunu diyecek bana Kılıçdaroğlu, şunu diyebiliyor mu? Ben geldiğimde bir saniye. Ben geldiğimde dayısın.
Her yeri yakıp yıkacağız diye başka bir şey değil.
Ya vatan için konuşuyoruz. Vatan için, vatan.
İsrail'e toprak satmayacağız.
Ney vatan erkeği? Bugün eğer ki ben bugün eğer ben vatanı böleceğim, özerklik istiyorum derse ben onun için yaşamam, ona oy vermem.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu. Sonuna kadar.
Kılıçdaroğlu, evet.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Erdoğan abi, Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Sen Erdoğan'ı tut ya.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy verecek?
Kemal Kılıçdaroğlu'na. Kime vereyim abi? Yeter abi ya.
Son kararım. Bilmem.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tabii ki Tayyip Erdoğan'a.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben CHP'ye veriyorum hemşerim.
Kılıçdaroğlu'ndan beklentiniz ne? Eğer seçilirse neler değişir sizce?
Olmasaydı
buradaki toprakları kimse almazdı.
Ben Atatürkçüyüm.
Varını gücünü yok ya.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben hiçbirine vermeyeceğim. Hiçbirine yok, oy yok. Ne? Kime vereyim oyu? Hangi birine vereyim? Hangisine versem aynı. Değişen hiçbir şey yok.
Abi sen kime vereceksin Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Kılıçdaroğlu.
Beklentileriniz neler kendisine?
Beklentilerimiz hak, hukuk, adalet. Başka bir şey istemiyoruz abi. Hak, hukuk, adalet, geçim. Başka bir şey istemiyoruz yani.
Sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim? Kime oy vereceksiniz?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Beklentilerimiz inşallah daha yeni bir Türkiye. Yani daha iyi bir gelecek çocuklarımız için. İnşallah.
Kılıçdaroğlu'nun iktidarında neler değişir?
Yani umudumuz çok büyük ama asıl istediğim yeni gençler çıksın. Yani onlara yol verilsin.
Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksin?
Tabii ki Tayyip Erdoğan'a.
Ben de Tayyip Erdoğan düşünüyorum.
Abi sen Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksin?
Ben CHP'ye vereceğim kardeşim.
Yeşil Sol Parti var.
Cumhurbaşkanlığı olarak kime vereceksiniz?
Onu bilmiyorum, düşünmem lazım. Kime dediyse ona vereceğim.
Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz?
Kime mi? İktidara vereceksin.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz?
HDP kimi gösterirse ona verir.
Kılıçdaroğlu yönünde bir eğilim var.
Öyle Kılıçdaroğlu olursa Kılıçdaroğlu. Kimi gösterirse.
Kılıçdaroğlu.